Muhammet Suresinin 4. ayeti kerimesi yanlış açılan bir ayeti kerime. Vela yanlış açılana bir bakalım. Nerede bir yanlış var? Orayı burada doğrultalım. Evet. Yanlışını okuyoruz. Savaşta inkar edenlerle karşılaştığınız zaman boyunlarını vurun. Nihayet onlara iyice vurup sindirince bağı sıkıca bağlayın. Savaş sona erince de artık ya karşılıksız veya fidye karşılığı salıverin. Durum şu ki Allah dileseydi onlardan intikam alırdı. Fakat sizi birbirinizle denemek ister. Allah yolunda öldürülenlere gelince Allah onların yaptıklarını boşa çıkarmaz. Şimdi burada bir kelime, cümle değil, bir kelime bunu yanlış etmiştir. Hangi kelime o? Efendim, sizi birbirlerinizle denemek ister diyor. Allahu Teala sanki ne olacağını bilmiyor da biz birbirimizle efendim yapmış olduğumuz müşaverelerden sonra bizim nasıl bir insan olduğumuzu anlayacak. Bak hele. Bak hele sen. Doğrusuna bakalım. Orayı diğer yerler doğru olduğu için efendim o tarafı bakalım nasıl açmışız. Muhammet Suresinin 4. ayet-i kerimesi. Savaşta inkar edenlerle karşılaştığınız zaman boyunlarını vurun. Nihayet onlara iyice vurup sindirince bağı sıkıca bağlayın. Savaş sona erince de artık ya karşılıksız veya fidye karşılığı salıverin. Durum şu ki onlar da kendi nefislerinden intikam alırlar. Onlar kendi nefislerinden intikam alırlar. Fakat siz birbirinizle denenirsiniz. Allah yolunda öldürülenlere gelince Allah onların yaptıklarını boşa çıkarmaz. Efendim, biz birbirlerimizle deneniyoruz. Allah bizi denemiyor. Birbirlerimizle deneniyoruz. Ve yaptıklarımızda Allah-u Teala zaten biliyor, kaydediyor. Sen şusun, sen busun. Yani Allah-u Teala kıyamete kadar gelecek tek bir canlı yok ki ne yapacaklarını bilmesin. Allah'ı ve ahireti inkar eden insanlar nefsani duygularla hareket ettiklerinden insanlara karşı zalim olurlar. Şayet bunlar insanlara karşı zafere ulaşacak olurlarsa insanlık dışı hareketlerle insanları zulme uğratırlar. Bu bakımdan Allahu Teala böyle batıla saplanmış, Allah ve peygamber tanımayan zalim insanlarla harp ettiğimiz zaman bunlara karşı ayaklarınızı sağlam basın. Onlardan çekinerek gerilemeyin. Bunları yakaladığınız yerde boyunlarını vurun ve bunları yıldırın ki insanlar rahat etsinler.
Nihayet bugünkü olaylar gözümüzün önünde zuhur ediyor. Bunca zaman Afganistan'da, Irak'ta, Libya'da, Suriye'de, Arakan'da birçok Müslümanları katlettiler. Yerlerinden, yurtlarından çıkarttılar. Bunlar Müslüman birlik ve beraberlik içerisinde olsaydı, bunları boyunlarını vursaydık, bunlar Müslümanlara böyle eziyet edebilirler miydi? Nihayet bunları iyice vurup sindirdiğinizde, yani bunları esir alarak teslim aldığınızda emniyetle muhafaza edin. Esirlere zulüm yapmayın. Onlara güzel muamelelerde bulunun. Ola ki işlerinden İslam'ın bu güzel hareketlerine imrenirler de Müslüman olurlar. Nihayet harp bitince savaşılan tarafla bir anlaşma gereği alınan esirler de karşılıksız veya bir fidye karşılığı serbest bırakılırlar. Durum şu ki, Allah dileseydi onlardan intikam alırdı. Fakat sizi birbirinizle denemek ister. Allah-u Teala dileseydi insanları birbirleriyle harp yaptırmadan, yani İslam'ı kafire karşı çıkarmadan, onların boyunlarını İslam'ın eliyle vurdurmadan da onları helak eder, zatına karşı inkar edişlerini adaletle yerine getirir. Onları helak ederdi. Lakin Allah insanları birbirleriyle dener, her bir nefsin Allah-u Teala'ya verdiği ahdi nispetinde insan kendisinin nasıl bir insan olduğunu ispat etmeden, evet, öleceğini mi zanneder ayeti kerimesine göre insanları darda ve bollukta, sıkıntılı ve sıkıntısız hallerinde canları ve mallarıyla imtihan eder. İnsanlar kendilerinin nasıl bir insan olduğunu meydana çıkarır, kendilerinin kendilerine, etraflarına ve Allah-u Teala'ya karşı şahit tutarlar. İşte Allah-u Teala da insanları birbirleriyle denemek için böyle ayetlerini insanlara bildirir. Allah yolunda öldürülenlere gelince Allah onların yaptıklarını boşa çıkarmaz. Allah yolunda öldürülenler Allah'ın emrine itaat ederek dini, imanı ve vatanı için canlarını seve seve Allah için feda edenlerdir. Bunlara şehitler denir. Allah böyle şehitlerin emrinin karşılığı canlarını feda eden insanları karşılıksız bırakmaz. Allah-u Teala bir ayet-i kerimesinde siz onlara ölüler demeyiniz, onlar sizin bilmediğiniz taraflardan rızıklanırlar buyurmaktadır. İşte Allah bunları ahiret aleminde bizzat karşılayacak olan zatından razı olana kadar verecektir.